Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine yeni bir video. <clears throat> Bu sefer kulak içi kulaklık deneyeceğiz. Oyuncu kulaklığı. Ee, tabii bu kafalarda soru işareti bırakıyor. Bunu AliExpress'ten gördüm. Ne zamandır önüme düşüp duruyor. Sanki beni al dercesine dayanamadım. Hemen aldım. Ürün yaklaşık bir on altı on yedi günde geldi. Epey bekletti beni. Ee, Mi Band yediden sonra iki gün sonrası bunun videosunu yayınlayacaktım ama geç gelince ister istemez olmadı. Hatta Mi Band yedinin de videosunu buraya koyalım. Bu arada Mi Band yediyi aldık. Ee, aradan yirmi dört saat geçmedi. Mi Band yedi kayboldu. Ee, nasıl kayboldu derseniz ben de şaşkınım. Ee, bileğimdeydi. Bir anda çıkmış. Nasıl çıktı onu anlamadım. Şimdi bir tane daha sipariş verdim. Yolda geliyor. Onun da videosu yakında sizlerle olacak. Hatta kayışınla beraber. Çünkü çok özel bir kayış aldım. O kayışı da sizlerle beraber açıp Mi Band yediyi şöyle yakışıklı yapacağız. Onu da takipte kalın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Videoları beğenin ve yorum atın arkadaşlar. Destekler çok önemli biliyorsunuz. Ee, bu ürüne gelelim. Ürünün kutusunu açtım ben. Denedim. Ee, ürün hakikaten e, beni şaşırttı. Ee, yani etkilendim. Tam bir fiyat performans e, ürünü. E, ilk açtım kutusunu. Kutusunu açtıktan sonra cidden şaşırdım. Hatta şu aralara koyayım şöyle de onu da izleyin. E, hızlı hızlı hemen açtım kutusunu. Ufak da olsa bir video çektik. E, kutu açılışını. Pek fazla bir şey çıkmıyor. E, şarj kablosu çıkıyor. E, ayrıca e, kulaklıklarımız çıkıyor kulak içi. E, oyuncu kulaklığı dediler, aldık. Ama gelin görün ki ilk elime aldığım zaman işler biraz değişti. Çünkü kapağını açar açmaz yemin ederim size, yani dedim herhalde R G B'ye para verdik. Kulaklıklar dedim yanında hediye geldi. E, aşırı derecede ışık var. Yani çok affedersiniz <laughs> ama yani Çin kerhanesi gibi. <laughs> Yani Çin'den geldi bu kadar R G B, yani çok muazzam, çok acayip bir şey. Ee, yani karanlıkta kapatın ya da elektrikler kesilsin, yönünüzü bulursunuz, o derecede diyeyim. Ee, kulaklıklar kulak içi. Ee, şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık dediklerine göre sekiz ila on saat arasında pil ömrü var kulaklıkların. elli miliamper e, kulaklıkların içinde batarya var. E, kasamızda da yaklaşık beş yüz miliamper var. E, Bekleme süresi de yüz elli saat diyorlar. E, tabii ben bunu kulağıma taktığımda direkt iPhone'a bağlı, çok hızlı bağlanıyor. beş nokta üç e, Bluetooth özelliği var. E, taktık, müzik dinledik. İlk müziği dinlediğimde şaşırdım. Çünkü AirPods iki kullanıyorum. Yani AirPods ikiden bunu taktığımda cidden beni çok enteresan derecede şaşırttı. E, neden derseniz bas ve tizleri mükemmeldi. Ses seviyesi pek fazla yüksek olmasa da tatmin edecek derecede. Onu da şimdi birazdan göstereceğim sizlere. P U B G oynadım. P U B G'de de şaşırdım. Yani tam bir oyuncu kulaklığı, tam bir fiyat performans ürünü. Cidden yani beni al derken herhalde buymuş. Çünkü çok etkilendim kulaklıktan. Yani bunu kendi paramla aldım. Bu tanıtım herhangi bir video değil. Yani ücretli tanıtım falan almadım. Kendi cebimden karşıladım bunun parasını. Şimdi isterseniz şöyle bir yakından görelim nedir ne değildir. Şöyle bir P U B G bakalım, oynayalım. Zaten sizler de ufak tefek anlayacaksınız ne demek istediğimi. Ee, isterseniz yavaş yavaş geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünümüz bu. Yani cidden her yeri ışıl ışıl. Şimdi isterseniz şöyle bir telefonumuza bağlayalım. Onu da yakından görelim. Zaten çok çok bağlanıyor. Direkt bağlandı. Kasayla beraber ürünümüz yaklaşık elli dokuz gram. Peki kulaklıklar yaklaşık onlar da dokuz gram geliyor. Ee, şimdi bir P U B G açalım. P U B G oynayalım. Ardından da videomuzun sonuna gelelim. Şu an sesim geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar da. Yani cidden e, şöyle bir ayak seslerini dinleyin.
Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekilde. Ben memnun kaldım. Tabi bu işler göreceli. Ama dediğim gibi tam bir fiyat performans ürünü. Bu ürünü aldığınızda şu anki ekonomik durumlara göre çok çok iyi ve de bu fiyata kaliteli bir ürün. Hatta yaklaşık bir hafta sonra bir tane daha ürün geliyor. Onun satıcısıyla görüştüm. O direkt gönderecek bana. O ürün bambaşka çünkü AliExpress'te çok satmış. E, o da gayet kulak içi e, güzel bir ürün. Onu da yakından inceleyeceğiz. Ama dediğim gibi bu ürünü kullandım. E, yaklaşık bir, bir buçuk iki gün. Cidden ama cidden e, keyif verici. Tabii burada mikrofonda size nasıl yansıdı onu bile, bile bilemiyorum ama yani gayet e, bu fiyata sizi tatmin edecek bir şey. E, ister oyunda ister müzikte, ama dediğim gibi yani ses kalitesi pek o kadar da e, tatmin edici değil. Neden derseniz, çünkü ben karşı taraftan aldığım tepkiye göre <clears throat> yani boğuk veriyor sesi. Ama o da sıkıntı değil. Çünkü böyle bir şeyi e, oyunda oynarken hem telefonu şarj edip hem de bunu kullanmanız sizin için e, avantaj olacaktır. Gerek bilgisayarda gerek tablette, nerede olursanız olun E, böyle ürünler e, tatmin edicidir. İsteyen değerlendirir. E, videomuz e, bu kadar. E, izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. E, şimdi sonda iki tane kartta video çıkacak. E, oradan da e, videoları takip ederseniz sevinirim. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.